Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hak davasında sebatı. Kahramanları anmak ve onlardan bahsetmek, anmaların en güzeli ve sözlerin en tatlısıdır. Çünkü onlar, beşer tarihinde hidayet sancakları, karanlık denizlerde kurtuluş fenerleridir. Onlardan bazıları, hüküm altına alma ve tesir etme dairelerinin genişliğiyle diğerlerinden farklıdır. Onların önünde ne milliyet yokuşları ne de zaman engelleri durabilmiştir. İnsanlık tarihinde şeref köşesini alan, getirdikleri ıslah ve içtimai nizamda ebediyet, tesirlerinde beka bulunanlar ancak onlardır. İşte bunların da en büyüğü mütefekkirlerin ittifakıyla Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanlar nazarında kahramanlar kahramanı, diğer milletlerin mütefekkirleri nazarında bütün ıslahatçıların en yücesi olunca, bize düşen programımızı ondan başlayarak şereflendirmektir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabri önünde dururken, onun büyüklüğünden ve mükemmelliğinden etkilenmemek mümkün değildir. Orada en büyük hatırayı ilham eden huzurunda ebediyet kokusu alınır ve en güzel durağın huzuru hissedilir. Orada mazinin derinliklerinde parlayıp duran bir ruh vardır. Orada büyük adam, orada kahramanlar kahramanı vardır. Kim kahramanların her birinde onun yüce örneklerinden bir parça bulmaz ki?
İnsan inansın inanmasın, zaman boyunca bütün insanlığın duygularını aynı şey harekete geçirecektir. Eğer Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu büyük peygamber ifade edeceği yüce risalet vazifesi için yaratılıştan hazırlanmamış olsaydı, Resul yani hak elçisi olamazdı. Bu parıltılı ruh, ilahi kuvvetlerle harikulade bir şekilde temasa ehil olmasaydı, ona Allah kelamının vahyi de mümkün olmazdı. Şu halde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daha kendine vahiy gelmeden ve peygamber olmadan önce büyük yaratılmıştı. Küçüklüğünden itibaren dedelerinin mabutları ve bütün Arap Yarımadası'nda şeref kaynağı olan putlara tapınmaktan nefret etmişti. Yine genç yaşlarından beri kavmince sevilir ve sayılırdı. Sadık ve vefakardı. Ona El-Emin, güvenilir lakabı verilmişti. Henüz gençliğinde fazileti o kadar açıktı ki, Kureyş kabilesi zenginlerinden ve daha üst tabakadan olarak tanıdıkları bir kadın onu fakirliğini bildiği halde kendisiyle evlenmeye davet etmişti. Kendi akrabasını dinine davet için Safa tepesindeki ilk teşebbüsünde şöyle diyordu: Şu dağın ardında size bir süvari kıtası var desem buna inanır mısınız? Cevaben, senden bir yalan işitmedik demişlerdi. O halde önünüzde ölümden sonra korkunç bir azabın bulunduğunu size haber veriyorum buyurmuştu. Peygamberliğinden önce de zulümden ve acizlerin hukukuna tecavüzden şiddetle kaçınırdı. Cahiliye devrinde hiçbir işe Erdemliler Anlaşması'na verdiği önemi vermemişti. Bu aktin sebebi şuydu. Yemen halkından zebitli bir adam, Sehm kabilesinden Vail oğlu As'a bir mal satmış, As Zebitli'ye malın bedelini tam olarak vermemişti. Adam maruz kaldığı haksızlığı şöyle başlayan bir kasidede anlattı. Ey Fihroğulları! Vatanından ve vatandaşlarından uzak olarak Mekke ortasında maddeten haksızlığa uğramış birinin imdadına yetişin diyordu.
Bunu duyan Haşimoğulları kabilelerini adını Hilful Fudul koydukları bir anlaşmaya davet ettiler. Mekkeli olsun, oraya gelmiş yabancı olsun, Mekke'de haksızlığa uğramış bir kimse buldular mı, zarar telafi edilinceye kadar zulmedene karşı onunla beraber olmak anlaşmasının temeli idi. İşte bu anlaşma hakkında Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinden sonra şöyle buyurmuştur. Cudanoğlu Abdullah'ın evinde bir anlaşmaya şahit olmuştum ki, onu Arap'ın en kıymetli mallarına değişmem. İslam'dan sonra da onun gibisine çağrılsam derhal icabet ederim. Onun çok sevdiği şeylerden biri işte böyle fakir ve acizlere yardım etmekti. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eksiksiz mürüvvet ve kamil ahlakla doğmuştu. Yaşadığı müddetçe hayat ve davranışının yegane hakimi hak davası ve hakta sebattı. Bu onun güzel vasıflarının en parlağıydı. İslam'ın en büyük kahramanının bu açık vasfına bazı örnekler verelim. Onun Kusay'dan Abdimenaf'a, ondan Haşim'e intikal eden başkanlık ailesinde dünyaya gelmiş olmasını düşününüz. O Kusay ki hayatında kendisine baş eğilmiş, Mekke hakimiyetini elde etmiş, onun kavmi olan Kureyş'te Arap dini üzere sebatla beraber bütün Arabistan'da birer şeref vesilesi olan putlara bakmak, Kabe'ye hizmet, misafirlere su ve ziyafet vermek gibi mühim mevkileri tek başına ele geçirmişti. Acaba bu miras, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hakkı talep etmesine ve onda sebatına engel oldu mu? Asla. Bilakis o, dedelerinin hakim ideallerinin saçmalığını ortaya koymuş, kabilesini hakimiyet ve iftihar kaynakları olan dini nizamı yıkmaya davet etmişti.
Onu bir de Abdümenaf oğulları içinde Haşim ve Muttalib oğulları arasında hiçbir çocuğu kendisi kadar hoş tutulmayan bir hanede düşününüz. Kendisi kavminin başı olan dedesinin postuna diğer oğullar ve torunlar arasında oturabilecek olan yegane torundur. Kabe'nin gölgesinde Abdülmuttalip için bir sergi sayılır. O çıkıncaya kadar oğul ve torunları bu serginin çevresinde oturur. Fakat hiçbiri ona hürmeten üzerine oturmaz. Halbuki istikbalin Resulü çocuk yaşıyla gelir, bu serginin üstüne otururdu. Amcaları onu tutarlar, oraya oturmasına mani olmak isterlerdi. Abdülmuttalip onu gördüğünde bırakın çocuğumu, Allah'a yemin olsun ki onun yeri başkadır der, sonra onu sergisine oturtur, eliyle sırtını okşardı. Onun her yaptığından hoşlanırdı. Amcası Ebu Talip, ticaret kastıyla Şam'a gitmek için hazırlanmıştı. Yolculuk başlayınca Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de gitmek arzusuyla yanına katıldı. Onu kırmak istemeyen amcası, artık onu da beraber götüreceğim ve o artık hiçbir zaman yanımdan ayrılmayacaktır diyerek bu uzun ve yorucu yolculukta yeğenini beraber taşımıştı. Dede ve amcanın ona karşı esirgemedikleri bunca iyilik ve anlayışın onu dedelerinin dinine çevirmesi gerekirdi. Fakat Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüksek ruhu ancak hakta huzur ve sükun bulabilirdi. İşte onu hakkı ve gerçeği bulunca da kendisini böylesine nazlayan ve hoş tutan kabilesine karşı bile ondan bir an ayrılmadı. Hakkın peşine düşme mevzuunda onunkinden daha büyük bir örnek gösterilebilir mi? Kureyş kabilesi seçkin bir grubu Ebu Talib'i korkutmak ve ondan ya yeğenini bu davadan vazgeçirmesini veya iki taraftan biri tükeninceye kadar harbe hazırlanmasını istemek üzere gönderdikleri zaman Ebu Talip, durumun vehametini görmüş, bu belanın milletiyle beraber üzerine çökmesinden korkmuştu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi çağırarak şöyle dedi: Kavmim beni tehdit ediyor. Bana ve kendine acı, beni gücümün yetmediği işe koşma dedi.
O şöyle cevap verdi. Amca, bu işi bırakmam için güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler, muvaffak olmadan ya da uğrunda ölmeden onu vallahi bırakmam. Bunu söylerken gözleri dolmuştu. Gitmek üzere kalkınca Ebu Talip ona şöyle seslendi. Şimdi git ve istediğini yap. Allah'a yemin olsun seni hiçbir zaman hiçbir şeye teslim etmeyeceğim.